Oslo trenimiz gelmiş. Vagon bir. Benim vagonum üç olması lazım. Bir daha bakarım. Bugün Bergen'den Oslo'ya gidiyorum. Bergen Oslo treninden hepinize merhabalar. Heyecanlı bir yolculuk beni bekliyor. Ee, buranın dünyanın en iyi tren rotalarından biri olduğu söyleniyor. Cam kenarında yerimi aldım, tamam mı? Gözlüklerimi de taktım. Hani her şeyi en net şekilde görmek için. Elimden geldiğince de e, sizle yaşadıklarımı, işte manzaraları daha çok. Benim yaşayacağım çok bir şey yok burada. Birkaç saatlik tren yolculuğu yaklaşık yedi saat sürecek. V Y diye bir şey, bir hat var burada işte, bir firma var. Onun internet sitesine girerek trenin işte tarihini, saatini falan seçebiliyorsunuz. Ama eğer e, garanti ise, bir iki ay önceden geleceğiniz garanti ise biletlerinizi erken alın. E, ben benim geleceğim, buraya geleceğim garanti olmasına rağmen belki daha ucuza hani bilet bulurum diye düşünerek düşünerek üç yüz seksen kron olan bileti beş yüz seksen krona aldım. O yüzden eğer garanti ise geleceğiniz, hani planınız falan varsa elinizde, bileti alabildiğiniz kadar erken alın arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Ee, mesela bugün sabah sekizde binseydim trene bin kron olacaktı. Ee, akşam gece binseydim, yani karanlıkta hiçbir manzarayı görmeden gitseydim üç yüz otuz krona gidebiliyordum. Ama benim buradaki asıl amacım zaten manzarayı, hani elimden geldiğince manzarayı görmek olacak. O yüzden saat on bir kırk üçteki trene bineceğim. Burada güneş yaklaşık dört, dört buçuk gibi batıyor ama benim Oslo'ya varmam yediyi buluyor. Yani bir dört beş saatim var aslında benim manzaraları izlemek için. Asıl güzel manzaraların Bergen tarafında olduğunu söylediler. Yolculuk şu anda başladı. İnanılmaz. Ya Boğaziçi Köprüsü değil tabii bir ama güzelmiş burası da. Evlere bakın, harika ya.
Karşıda gördüğünüz dağda küçük küçük şelaleler var arkadaşlar. Tepedeki kar eriyor. Yavaş yavaş denize doğru dökülüyor. Muazzam bir görsel var. Bir fiyordun kenarından trenle birlikte yavaş yavaş Oslo'ya doğru gidiyorum. İnanılmaz bir his ya. Şimdi Dol diye bir durağa geldik. Şimdi yaklaşık yarım saat kırk dakika falan oldu ama o kadar güzel yerler var ki anlatamam. Bir tane fiyordun yanından böyle yandan yandan geçtik, tamam mı? Karşımda inanılmaz bir dağ var. Böyle dağın kenarından, fiyortların yanından geçtik. Çok güzel bir köprü vardı. Kar eriyor. Su geliyor. Böyle yaklaşık iki yüz üç yüz metreden böyle küçük küçük ama böyle şelale gibi değil ama hafif böyle su akıyor. Ondan sonra fiyorda düşüyor falan böyle. Vagonda bir on beş yirmi kişi varız. Herkes kulaklığını takıyor. Hani ve telefonuyla ilgileniyor. Anlamadım. Acaba hani ben mi fazla... Yani şimdi bile çekerken <laughs> manzara kaçırmayayım diye sağıma soluma bakıyorum. Cam kenarına çöktüm. Diğer cam kenarının manzarası daha mı güzel acaba diye bir yandan da orayı merak ediyorum. Yani telefon almıyorum elime, hani sadece video çekmek için alıyorum böyle.
Ama insanlar YouTube'a falan giriyor. Ne bileyim müzik falan dinliyor. Ya bu trenin tadı böyle çıkmaz ya bence. Hani en çok ben eğleniyorum şu an. Hepimiz aynı parayı vermiş olabiliriz ama ben acayip eğleniyorum.
Şuraya bakın nasıl buz tutmuş. Bir durağı daha geride bıraktık. Yine böyle e, iki dağın arasında bir vadi kenarında bekliyoruz. E, karşıdan bir tren gelecekmiş. Onun geçmesini bekleyeceğiz. Biraz rötar yapacak sanırım.
Apartment at the left. If you're going to Flåm, you have to change train here at Myrdal.
Şimdi Myrdal istasyonuna geldik. Oslo'ya doğru devam edeceğiz. Ama e, buradan bir tane daha böyle çok harika bir tren rotası var. Benim ona vaktim olmadığı için gidemiyorum. Yani çünkü çok fazla seferi yok onun. Orada kalıp ondan sonra tekrardan e, gelmem gerekiyor. Myrdal'a gelmem gerekiyor. Bir iki günümü daha ayırmam gerekiyordu onun için. Şu anda Myrdal istasyonundayız. O dediğim diğer turistik treni kullanmak için buradan aktarma yapmaları gerekiyor insanların. O yüzden durduk. Bilmiyorum inen oldu mu? Biz şimdi Oslo'ya doğru devam ediyoruz.
Ja.
Norveç'in meşhur kayak merkezi burası da.
Ja, klart du må gjøre det der.
Her yer bembeyaz.
Men åssen er det med olje? Men der så.
Merhabalar tekrardan.
Hava karardı. Ups. Şöyle. Hava karardı. Ee, ben de artık yavaş yavaş trende bir keşfe çıkayım dedim. Yani koltuğumdan kalkabildim. Kafeteryaya geldim. Pek bir şey yok ama yani çok böyle yoğun değil, sakin. Böyle insanlar oraya oturabiliyor falan. Güzel, hoş bir yer. Yolculuğuma son bir buçuk saat kaldı. Fiyatlar çok ekstra gelmedi. Yani normal gibi geldi. Güzel. Bir tane hot chocolate alayım da artık kendime geleyim ya. Güzel. Ne demek efendim, biz teşekkür ederiz. Muhteşem bir tren yolculuğunun sonuna geldik. Acayip güzeldi. Şu an Oslo'dayım. Videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.